2013 yılından beri bu sektördeyiz. Çıkma parça, sıfır parça. İlk önce biz bu işe parça işiyle başladık. Yedek parça işindeyiz. Çıkma parçayla başladık. Zamanla tabii büyüdük. Sıfır parça, servis, kaporta boya, ikinci bu şube, sigorta şirketi. Yani bu hizmette, bu sektörde güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve yapmaya da devam ediyoruz. Yani kendimizi bir noktada bırakmıyoruz. Devamlı geliştiriyoruz yani. Çünkü her zaman bir eksiğimizin olduğunu düşünüyoruz. Ve bu konu hakkında da her zaman yükselmeye çalışıyoruz. Volkswagen, Audi, Seat, Skoda, Porsche bunların yedek parçalarını satıyoruz. Ve bunların bakım, onarım, kaporta, boya bu işlemleri yapıyoruz. Ayrıyetten de şimdi sigorta kesmeye de başladık. Sigorta, kasko, araç alım satım bunları da yapıyoruz yani. Bunları zaten araç alım satım bizim daha önceden de yaptığımız bir şeydi. Daha önceki yıllardan da söyleyeyim, nasıl diyeyim size. Yani 2008, 2007, 2006 biz bu senelerden ilk zaten galerici olarak giriyoruz. Biz bu galericiliği daha çok hani böldük, her şeyi yapıyoruz diyebilirim. Bu hani araba sektöründe, otomobil sektöründe bu işi kusursuz yapmak istiyoruz diyebilirim size. Yani bunun için de çabalıyoruz. Yani bizim için önemli olan insanların güveni. Yani verebildiğimiz hizmet bizim için önemli. Bir araba buraya girdiği zaman yani ilk önce bakılır. Sağına soluna hani eksikleri söylenir, kusursuz hani detaylı bir şekilde söylemeye çalışırız İnsanlara ki hani araçlarını bilsinler, ona göre yaptırsınlar. Zaten bizim amacımız da güvenilir olmak. Yani sanayide çok kişi hani şunu da takmadı, şunu da yapmadı vardır bilirsiniz genelde, yani yaparlar. Olmuş bir şey. Biz bunu kırdık, kırdık diye düşünüyoruz yani. Hani bize gelme sebeplerinden, en yüksek sebeplerinden bunlardı. Yani güzel hizmet aldıklarını düşünüyoruz ve bu yüzden bizi tercih ettiklerini düşünüyoruz yani. Ya şimdi sigorta Fiyatları vardır. Yani biri 100 lira, 200 lira, 300 lira için bunlar değişmez. Ve kaskoda da aynı. Biz bunu hangisi uygun ona söyleriz. Müşterinin tercihine bırakırız. Müşteri de ona göre kaskosunu, sigortasını buradan yaptırabilir. Normalde müşteri hani bir servise geldiği zaman kasko sigorta yoktur. Ama biz sunarız. Hani bakın bizim sigorta da var, kasko da var. Hani biz bu sistemimize kaydederiz. Arabalar mekaniğe veya kaportaya girdiği zaman sigorta bitiş tarihlerine kadar görebilirler. Hangi kilometrede geldikleri, hangi kilometrede çıktıkları, test ne kadar yapıldı, kaç gün araç kaldı, kaç saat kaldı, kaç saatte bu işlemi yapabildik. Bunların hepsini detaylıca zaten bizim kendi sistemimizde görebiliyoruz. Biz bu kaskonun, sigortanın bittiğini onlara haber verip ayrıyetten hani 3 gün kaldı, 5 gün kaldı haberiniz olsun, bir daha keselim mi veya bitiyor haberiniz olsun diye zaten haberde veriyoruz. Müşterilerimiz güvenli bir hizmet alabilmek istiyorsa, kaliteli bir hizmet alabilmek istiyorsa Kirazlık Mahallesi, Bayraktar Caddesi, No 3 numaralı adresimizde Karadeniz Volkswagen'e uğrayıp aracın yazlık, kışlık, periyodik, ağır, şurasından ses geliyor, hani bakabilir miyiz diyeceği tüm her şey için adresimize bekleriz. Her zaman buradayız. Ağırlamaktan da onur duyarız yani. Evet, ayırt etmeksizin yani küçük büyük hiç önemli değil. Gelip en azından bir çayımızı içip o anda arabasına baktırabilecek bir pozisyonda bile. Yani biz bu samimiyeti istiyoruz. Yani biz hani daha çok hani müşteri şey değil de hani biz biraz daha samimiyetle gördüğümüz için insanlar hani herkesi fark etmiyor müşterilerimizi. Biz bu şeydeyiz yani. Evet, Örnek Sanayi'de Kirazlı Kerim Bey'de Örnek Sanayi'de hizmet veriyoruz.